Yanda 15 adet portakal ve 10 adet muz görseli verilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. A. Merve 15 adet portakalı 10 arkadaşı ile eşit olarak paylaşacaktır. Her bir arkadaşına düşen portakal miktarını tam sayılı kesir olarak yazınız. Şimdi ben 15 portakalı 10 kişiye paylaştıracaksam 15 bölü 10 olarak yazılır. 15'i 10'a bölersem 15'in içerisinde 11 kere 1 kere 10 10 ve 5 kalır. Bunu tam sayılı kesir olarak 1 tam 5 bölü 10 şeklinde yazarım. B şıkkına geçecek olursak Merve 10 adet muzu 20 arkadaşı ile eşit olarak paylaşacaktır. Her bir arkadaşına düşen muz sayısının ondalık gösterimini yazın diyor. Şimdi burada 10 adet muz 20 kişiye paylaştırılacaksa 10 bölü 20 şeklindedir. Bunu ister sadeleştirerek sıfırları silerek 1 bölü 2 der 5 ile genişletiriz ya da her halükarda 5 ile genişletir 50 bölü 100 şeklinde ifade edebiliriz. Bu 5 ile genişlettiğimde 5 bölü 10'a eşittir. Bana ondalık gösterimini soruyor. 0 tam onda 5. Ondalık gösterim için paydanın 10, 100, 1000, 10.000 gibi onun kuvvetleri olan sayılardan türetilmesi gerekiyordu. Bu dipnotu da geçtikten sonra sonucumuz 0 tam onda 5'tir.